Merhaba arkadaşlar, oyun kutusundan herkese merhaba.
Oh.
Bugün sizlerle Tekkit Lite oynayacağız. Gördüğüm, gördüğünüz gibi bu seed'i kullanıyorum. Seed'i kendim tamamen kendim kafamdan uydurdum. Bilyaları açalım. Bonus sandığı da açalım kardeş. Tamam diyelim. Yeni dünyamı hayatta kalma. Evet, açalım yeni dünyamızı. Zemini inşa et.
Ama Skype'tan mesaj gelmiş lan. Bakayım. Ha, bir tanesini sen atmış.
Tamam, zemini inşa etsin bakalım. Et. Hadi be. Hadi be. Vallahi mı? Köy buldum. Köy buldum. Yaşasın. Tamam.
Kesin Umut'tan mesaj gelmiş.
Alalım şu torçları da.
Yo hayır, Umut'tan da değil. Kimden mesaj geldi lan bana? Boşver.
Gidelim gidelim. Aha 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 aha. Tamam. İçeriye gidelim. İçeride ne var? Sandık.
Ben satayım, çıktım oyundan.
Hii, demir göğüslük. Bronze pickaxe. Hadi be. Dört tane de iron. Hadi be. Bayağı bir fazla. Biz de tarlaları hacılayalım. Hacılamak. Tamam. Bir havuç oraya kaçmış. Burası da patates. Sen neyi açtın? Tamam ya.
Craft and Terminal ses mi geldi?
Kardeşim uyandı. Kardeşim uyandı. Hakikaten video çekiyorum. Tamam. Aklına git, annenin yanına git de söyle, tamam mı? Oo, evimizde de köylüler varmış. Biz zümrüt Allah. Lan. Sen köylü itme. Manyak lan, etrafımızda ne dönüyorsunuz? Lan. Aman. Kapıyı kapat, tamam mı? Çıkar. Tamam şimdi. Buraya da yapalım. Evet. Buraya da evimizi koyduk. Ev işaretimizi. Oo, güzel de yemeklerimiz var.
Lan bilgisayar dondu.
O neyse. Görev kutusunu açtım.
Yes. A S D, A, A S D'yi kapattım. Tamam. A S D'yi kapattım dedim bu arada. A S D'yi kapatan adam. Uf. Ne oynuyor?
Şu, şu an internette dolaşıyorum.
Şu an bir gitar sesi geliyor.
Ablam müzik açtı çünkü. Kapa lan müziği. Sus lan. Ee, duyuyorum bak bak ablam. Allah.
Tamam, iki dakika bekle.
Kulaklık tak.
Geldik. Geldik değil, geldim. Arkadaşlar bulduğum morları da tanıtacağım. Mesela Quartz. Quartz ne işe yarıyor dersek bakalım. Neden oyun dondu? Ha, Quartz Uprege. Onu hiç bilmiyorum.
Aga ben modpack'i arayacağım lan full Minecraft'ta.
Aa, Quartz Dust. Aa, bir de ondan kılıç falan yapılıyor. Quartz Dust o. Silikon. Silikondan ne yapıyoruz? Silikondan Silikondan RAM falan yapıyoruz. Güzel.
Üşüyorum lan. Gerçi üşemiyorum. Üşümüyorum.
Burada adet Power Cooper'ı bir tane çıktı. Burada da demirler varmış. Alalım. Tamam.
M C yedi yükleyip map yapsam mı ki lan?
Tamam. Burada bir şey yok artık galiba. Oha, piramit. Piramit, piramit, piramit. Köy ve piramit yan yana.
<laughs>
Hadi be ya, o kadar da ne kadar ballı bir, ballı bir adamım lan ben. Ballılığımı kes. Ben bunlarla yatak yaparım. Ama aşağıdaki chest'e de değil. Günlere dadanıyor. Aşağıdaki chest'e dadanmıyor. Ne kadar da iyi bir insanım.
Pressure plate. Hoppa. Of, altın, ekstra bronze pickaxe. dört tane demir, üç tane copper. Tamam. O bronz kask. Diamond. Uf. Bu kadar şeyim bal mı olur lan? Bu şans falan değildir. Valla böyle şans olmaz. Ne olmaz olmaz olsun. Çok güzel bir şans lan bu. Tamam, piramitten dışarı çıkalım. Ne çıkacak karşımıza? Spawner falan çıkarsa yuh diyeceğim. Lan aşağı düşüyor. Şimdi bir çıkıyor. Yuh. Şey yapalım ama neyse. Hadi be.
Ne?
Piramidin hemen yanında bir spawner buldum.
Tüh.
Ben ne kadar da ballı bir adamım ben. Arkadaşlar bu sihiri mutlaka oynarım derim. Oynayın. Chest. Of, chest'ten shiny ingot diye bir şey çıktı. Ne işe yarıyorsa ben de bilmiyorum ama. Tüy düşüşü üç. Bir de kakao çekirdeği. Aha, burada da chest. Chest'ten güç bir. üç tane ekmek. dört tane buğday. Ve on bir tane de tinim oldu. Burada da chest yoktur herhalde. Of. Oha abi. Şuş abi, deve abi. Zincir zırhlı zombi buldum.
Hı?
Zincir zırhlı zombi buldum. İçinden de hadi bir zırh çıksaydı keşke. Bakalım ilerlere. Bir daha spam çıkarsa gerçekten yuh diyeceğim artık. Yani yeter, bir bal, iki bal, üç bal. Bunları da ballı da ballı bir adamım ben. Bakalım belki spam vardır dediğim gibi.
Burada da mı spawner var yoksa ben de bakacağım. Bu sefer olmadı. Bu sefer olmasın. Oh. Red Power'ın Cooper'ları. Oğlum spawner olmasın diye dua eden ilk adamım ben de. Oğlum niye Cooper'lar hep teker teker çıkıyor?
Bilmiyorum.
Mağara konusunda pek ballı değilim galiba. Uf. Demir. on beş tane demirim var. Hmm. İleride bir yer var mı? Şimdilik yok. Tamam, biz geri dönelim en iyisi. Evimize. Ballı ballı evimize geri dönüyoruz. İlk bölümden Diamond bulduk. Şu an sen de olsaydın sana çak falan yapardım ama neyse.
Hı. Onu geç de ben modları bulamam.
Lan köye zombi bastı. Lan nereden geldi sabah sabah? Lan çık köylü çık köylü çık. Köylü çık, Allah'ını seviyorsan seni korumaya çalışıyorum. Nereden geldi bu manyak zombi? Büyük ihtimal buralarda bir spawner var. Büyük ihtimalle. İyi, biz eve geri dönelim. Bu ne? Spawner mı var gene? Olmasın mesela. Hoppa. Tamam, burayı da kapatalım da köylü gelmesin, boku çevirmesin burayı. Tamam. Hmm. Müzik listi var. Arkadaşlar bu, birazcık biliyorum ama bunun ne işe yaradığını bile bilmiyorum.
Ha. Neyi?
Shiny Ingot.
Ben de bilmiyorum.
Yani pul Pulverized Shiny Metal.
Bilmiyorum.
Bakıyorum lan ben.
Bas.
Uykum geldi lan.
Yani bir işe yaramıyormuş yani ingot. Böyle. üç tane bundan. Cooper. Evet arkadaşlar. Eğer crafting yapalım bir dakika. Orada göstereyim. Ve arkadaşlar şimdi altın kablo var. Ondan sonra tin kablo var. Ondan sonra bir de iron kablo var. Acaba iron kablo yok mu? Vardı galiba ya. İyi neyse. Shiny kablo yoktur herhalde. Bu kadar. İlk bölüm bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ne işin arıyor? Görüşmek üzere.